Bir yerde çalışmam gerekiyordu. Yani bir işte çalışmam gerekiyordu. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Bu işe başladık. Seviyorum da mesleği. Ustanın yanında çalıştım. Adil ustamız vardı bizim rahmetli. Onun yanında çalıştım. Bu mesleği yapacak kişiler önce çırak olsun. Bir 4-5 senelerini, daha fazlasını çıraklıkla bir ustanın yanında geçirsinler. Ondan sonra yapsınlar. Ama öyle kara kucak girmesinler yani. Öyle kara kucak girerlerse bu işi yapamazlar. ELİNE anahtarı olan ben ustayım diyor, çıkıyor ama olmuyor işte sonuçta. Kimse bisikletlerine de insanların malına da zarar vermesinler yani. Bilen yapsın, öğrensinler, gitsinler bir ustanın yanında çalışsın. İlla para alması gerekmez. Gitsin yanında çalışsın, öğrensin nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Mesela şimdi akort ustası bulamazsınız. Hani jant ayarı için akort ustası çok zor yani. Yetişmiyor çünkü. Önceleri bu işin çok güzel geliri vardı. Şimdi o kadar değil. Ama önceleri geliri güzeldi. Biz mesela Adil Usta'nın yanında ben çalışırken, çırakken günde 20 tane patlak yapardık. Sadece patlak yapardık. Şimdi 2 tane, 3 tane patlak anca yapıyoruz. Parası için tabii. O zaman güzeldi. Parası da güzeldi. Para kazanmak için bu mesleğe girdik yani. Ha, pişman mısın? Değilim. Aynen burada Yeşilköy'de devam edip gidiyoruz yani. Pişman değilim. 55 seneyi geçti Yeşilköy'deyim. İlkokulu burada okudum. Ortaokulu burada okudum. Evde Yeşilköy'ü sevdiğim için mecbur Yeşilköy'den başka yere gidemem. Başka semtte duramam yani. Yeşilköy güzel bir semt. Benim çocukluğumun geçtiği bir semt. Vallahi emeklilik hayalim, emekli olursam memlekete gideceğim. Şu anda emekli değilim. Bir iki senem var. Emekli de olursam memleketime gideceğim. Artık yeter yani. Ya memleket güzel, benim memleketim, herkesin memleketi güzel ama benim memleketim bana biraz daha güzel. Nevşehirliyim, Ürgüp, Göreme, Avanos, turistik bir yerde. Orada da yapabilirim bu işi. Yani orada da yapabilirim ben, memleketimiz.